Galatasaray çok rahat kazandı. İkinci viteste. Rizespor da çok rahat kaybetti. 3-0 az. Yani maçın normal sonucunun 7-1 falan bitmesi lazım. Veya 7-2 bitsin. Hani bence offside pozisyonunu hadi o da gol sayalım. 7-2 biter. Yani şeyin başka pozisyonu yok.
Rize'nin.
Rize'nin Galatasaray'ın da 7 tane falan.
Rize'nin şeyi ama ilk yarıdaki Ali Sowe'nin iki tanesini sayıyorsun.
İlk yarıdakini sayıyorum işte o. Ya ikisi hemen hemen arka arkaya bir gol olsa öbürünün zaten olmayacağı için ona bir
Aynı diye.
Pozisyon olacak.
tane sayıyorum. Bir tane de hani offside pozisyonu tarihin en erken çizilen VAR çizgisiyle offside kaldırılan. Yani o da olsa ki o da gol olsun. İki tane. 7-2 yani. 7-2 biterdi maç. Hatta daha fazla 8-2 de biterdi. O yüzden Galatasaray çok rahat kazandı.
Ne sağladı bunu?
Rize de çok rahat kaybetti. İki sebepten. Bir kere siz bir kere sizden güçlü takımlara karşı ne kadar fazla taktik, ne diyeyim, taktik farklılık, taktik mükemmelliyet yapsanız bile futbolun daha doğrusu karşılıklı oynanan temaslı sporların tamamında bir tane olmazsa olmaz var. Basketbolda da böyle, futbolda da böyle, temaslı oynanan işte buz hokeyinde de böyle, rugby'de de böyle. İkili mücadele kaybedersen maçı kaybedersin. Bugün Galatasaray istatistikleri de yansıyacağını düşünüyorum. Barış, Noah Lang, bütün orta saha futbolcuları ve bütün defans oyuncuları ikili mücadelelerden hep üstün ayrıldılar. Yani şöyle bir sahneler oluyor. Barış'ın ayağından kapıyor bir tane Rizeli. 4 tane mavili var mesela. Top bir şekilde o ikisinden birine geliyor tekrar Rizelilerden ayağından. Çünkü top tutamıyorlar ve ikili mücadelelerin tamamında bir tek Osimhen'i belki ayırırım. Osimhen kaybetmiştir birkaç Osimhen.
Şey sayılarını saymıyorsun ama.
İkili mücadele.
Yani atıldı ortaya, Rize savunması çıkardıdan bahsetmiyorsun.
Ya birebir mesela ben Mithat'ım. Sol bek Mithat'ım. Mithat'la Barış Alper mücadelelerinin adım gibi eminim çok yüksek oranda Barış kazanmıştır. Noah Lang'la sağ bek kim? Taha mı? Taha diyelim. Taha ile Noah Lang'daki ikili mücadelelerinin çoğunu Lang kazanmıştır.
Mithat
Olawoyin'le İsmail.
Taylan'la Laçi, Saray'la Torreira Galatasaraylılar kazanmıştır. Savunmacılar zaten ezmişlerdir yani. Sanchez, Apo, Jakobs. Mesela Jakobs Olawoyin'de Olawoyin'in kazandığı ikili mücadele var mıdır? Yoktur bence.
Sanchez 11'de 8 ikili mücadele, 4'te 4 hava topu. Hava topu düellosunda katılmamış.
Dolayısıyla bu ikili mücadeleler ve de ortada kalan toplara ısırmaya gitme <clears throat> diye bir istatistik uydurdum şu an. Top böyle o kimizin ortasına düştü.
Hı hı.
Ya sen alacaksın ya ben alacağım. %80 Galatasaraylı oyuncular aldı. Zaten senden iyi takım. Sen bunları yapamazsan yani senin 5. viteste oynaman lazım ki rakibin 2. viteste oynadığı bir gün bir ortalamaya getir. Yani 55-45'e düşür bari. İkimizin birlikte gittiği pozisyonlarda İkimizin birlikte gittiği pozisyonlarda Rizeliler alamadılar. Guendouzi ile Sana gittiğinde Guendouzi aldı. Guendouzi ile Torreira gittiğinde Guendouzi aldı. Lemina ile İsmail gittiğinde İsmail aldı. Farkı bu yarattı. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Evet.
Top benim ayağımdayken tekling'den söz etmiyorum. Sadece. Bir de böyle yan yana koşuyoruz omuz omuza. Onda da Barış zaten Mithat'a üstünlük sağlar. Bir kere fizik farkı var. Boy farkı var. Ondan söz etmiyorum. Böyle bir top ortalarda o top için böyle tırnağını sokacaksın. Başını sokacaksın. Gövdeni sokacaksın. O yoktu Rize'de. Galatasaray'da da ikinci viteste vardı. Mesela Galatasaray Juventus'ta 5. vitesi çıkartacak bunu. Yani çıkartmak zorunda.
Hı hı, tabii.
İstediğin kadar taktik mucize yarat. Guardiola'ya getirelim, o kazanamazsın bu kadroyla. O yüzden de Rize rahat kaybetti, Galatasaray da rahat kazandı.
Ve 5 maç 7 skor. Çok ciddi fark yaratıyor.
Valla Osimhen'de 2-3 haftadır şey görüyorum. Böyle bir küslük görüyorum. Bir sinirlilik görüyorum. Bir motivasyonsuzluk görüyorum.
Bir keyifsizlik gibi mi?
Bir keyifsizlik görüyorum. Kasmıyor olabilir. Kendini Juventus maçlarına saklıyor olabilir şimdilik. Veya bir şeye kafası bozulmuş olabilir. İlla bu Galatasaray'la ilgili olduğu bir şey söylemiyorum yani. Bir şeye kafası bozuk olabilir. Bir moralsiz görüyorum yani. Nedenini bilmiyorum. Paratura işi oldu. Öyle bir şey yok. Öyle bir durum yok. Yani Galatasaray'la ilgili olduğunu sanmıyorum ama bir moralsiz görüyorum.
Performansına ne diyorsun? Yine de 5 maç 7 skorunu yaptı.
Bunu araştırmak lazım.
Ve yani kolay goller de atmıyor.
Performansta bir sıkıntı yok. Ama böyle bir şey görüyorum.
Tık tık.
Onu böyle bir iyi görmüyorum yani.
Kaleciyi geçti, topu yakaladı, içeri bıraktı.
Juventus maçına bakacağım. Şimdi Juventus maçında da şeyse orada şey olacağını düşünüyorum. Kendisini çok yüksek hype göreceğim yani orada. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım öğreniriz.
Osimhen'in yükselişi için hedef maçı belirledi.
Öyle tahmin yani ben öyle görüyorum. Oraya saklıyor gibi görüyorum.
Lemina bugün cezalıydı.
Juventus maçında da cezalı. Ne yapacaklar?
Bir orta saha beklentisi vardı Galatasaray taraftarının. İlk Avrupa listesinde yok ama Naga.
Oyun da işte geldi. Niye yok onu anlamadım ben.
Asprilla tercih edildi.
Belki söz verilmiştir gelirken.
Gel Avrupa listesinde de yazacağız taahhüdü diyorsun belki.
Belki gel Şampiyonlar Ligi'nde oyna diye gelmiştir. Onu bilemem. Bence öyledir. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Tabii bu bir eleştiri noktası da. Ya senin Leminan da yok kardeşim şey maçında.
Juventus.
Juventus'un ilk maçında cezalı. Sen orada niye yazmıyorsun bu genç oyuncuyu? Zaten almadın falan. Hani var ya. Son günden bir gün önce alındı şey.
Hı hı. Renato Naga.
Renato. Renato Asprilla'dan önce alınsaydı Renato yazılıyor olabilirdi. Ve Asprilla alınmayabilirdi. Benim tahminim Asprilla'ya söz verilmiştir. Yani Sane varken orada Barış kalıyorsa Asprilla'ya bir yatırım yapar mı? Çok emin görmüyorum yani. Şu iki maçtır bir şey görmüyorum onda. Tabii çok erken daha ama bir de Noah Lang var yani. Noah Lang'ı tutarsan zaten 20 milyon euro ona yatırım yapacağından öbür kanat oyuncusuna yatırım yapılacağını pek tahmin etmiyorum.
O yüzden de orada alırken muhtemelen demişler ki gel bak Şampiyonlar Ligi'nde oynarsın diye zannediyorum o şekilde ikna ettiler ki Renato'yu yazmamışlar. Tabi hata mıdır? Hatadır. Hatadır. Üçüncü kim yazdılar?
Sacha Boey, Asprilla, Noah Lang.
Mesela Sacha Boey'a gerek var mı? Ona da tabii şimdi Bayern'den gelen oyuncuya da sen de Şampiyonlar Ligi'nde oynamadan denmez yani. Şimdi Sacha Boey'a gelirken üst devreyi Şampiyonlar Ligi'ne yazacaksın. Noah Lang'ı mecbursan adam Şampiyonlar Ligi'nden yani Napoli'de oynuyordu yani adam.
Tamam.
Dolayısıyla sen de burada oynatacaksın, ona mecbursun. Geriye Renato'yla şey kalıyor. Asprilla.
Asprilla, Can Armando.
Büyük ihtimalle Asprilla'ya söz vermişler. İşte bunun sebebi ne? Panik, panik. İki tane alalım, alalım. Tamam alalım hadi. O paniğin sebebi ne? Allah sizi kahretsin falan. Bu. Bu yani bu.
Tweet.
Bu. Onun sebebi bu. Böyle yönetim istifa falan. Yani. Şimdi o kimse hiç merak etmeyin. Yani kim lazımsa alacağız falan. Bunun sebebi de o panik. Yani istiyorlar ki 36 tane futbolcu olsun, 36'sı da aynı form durumda devam etsin.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Şimdi sana geldiğinde ne olacak? Hadi ben sana soruyorum. Sana Lang mı oynayacaksın? Sana Barış mı oynayacaksın? Kesin Barış'ın oynaması lazım. İkinci santrfora girebilen oyuncu diye. Sané sağda sol ayakla oynuyor. Topu sola çekti, içeri baktı. İçeri baktı. Noah Lang sağda, solda sağ ayakla oynuyor. O da sağa çekti, içeri baktı bugün birinci golde. İçerideki ikinci adam kim? Sané girmez o kadar.
Noah Lang biraz.
Noah Lang girer, arka direkte bekler. Girse de bir manası yok. Kafaya çıkamaz. Barış'ın attığı golü atamaz Noah Lang.